Bugün konuğumuz 2016 model Volkswagen Golf. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil. Ben fırsat buldum diye çekiyorum. Ama bir sonraki aracı siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki link kullanarak Otoshops'un internet sitesine girmek ve Kartal Şubesi'nin stoklarındaki araçlara bir göz gezdirmek. Oradan merak ettiğiniz bir otomobil varsa yorumlara yazın. Ben de sizin için bu otomobili anlatayım. Golf'ü daha önce size anlatmıştım. Yeni neslini de anlattım. Bu nesli de anlattım. Hatta bir Golf 7 ile de ikinci el incelemesi de daha önce yapmıştım. Hatta yine buradaki gibi 1.4 litre TSI motora sahipti o incelediğim araçta. Buradaki versiyonun farkı ise manuel şanzımanlı olması. DSG şanzıman ürün gamı içerisinde gerçekten de çok büyük ağırlığa sahip Volkswagen'de ve özellikle de Golf ve Passat gibi modellerde. Böyle olunca da manuel şanzımanlı versiyonları bulmak pek o kadar da kolay olmuyor. Üstelik de bu yanımdaki örnek henüz 50.000 kilometreye gelmek üzere olan bir araç. Üstüne şu anda küçük sınıfların ortalama donanım seviyesine sahip olan versiyonları aynı fiyat seviyesiyle alıcı bekleyen bir otomobilden bahsediyoruz burada. Ve karşında da gerçekten çok iyi bir kompakt sınıf üyesi satın almış olacaksınız. Manuel şanzımanlı bir Golf'le yaşamak nasıldır? Manuel şanzımana uyum sağlayabilir misiniz? Sever misiniz, sevmez misiniz? Bu videonun konusu tam olarak bunlar olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Zaten Golf'ü size defalarca kez anlattığım için daha da detaya girmeye gerek yok herhalde. Yukarıdaki kartlardan eski videolara da ulaşabilirsiniz. Hemen bu otomobilin direksiyonuna geçeyim. Size neler var neler yok anlatayım. Şimdi Volkswagen Golf'ün direksiyonundayız. Hemen önce buradaki versiyonla ilgili konuları aradan çıkartalım. 1.4 litre TSI motor, 125 beygir güç, 200 Nm tork üretiyor. Maksimum torkunu 1400 ile 2000 devir aralığında üretiyor. Bu ne demektir? Esnek bir motor. Zaten TSI motorlar esneklikleriyle bilinirler. Daha doğrusu şöyle özetlemek lazım belki de, alt ve orta devirlerdeki çekiş güçleriyle bilinirler aslında. Üst devirlerde de nefesleri hızlı bir şekilde tükenir. Bu otomobille, bu motorla daha doğrusu yüksek devir çevirmeye çalışmak sadece fazla yakıt tüketmek anlamına gelir. Özellikle 4500 devrin üzerinde neredeyse bir dizel motor gibi çok fazla çekiş gücü üretmezler bu motorlar. Ama şöyle de bir gerçek var. Yolda dolaşırken çoğunlukla zaten biz alt ve orta devirleri kullanıyoruz. Bu sayede de bu motorlar her zaman çekiş gücü yüksek motorlar olarak bilinirler. Mesela bir atmosferik beslemeli benzinli motorun üst devir çekiş gücü bu motorlardan tabii ki beklenmemeli ya da gaz hassasiyeti yine beklenmemeli. Sonuçta turbonun size tepki vermesi gerekiyor. Doğru devirde olmanız gerekiyor. O maksimum tork devrini dışına çok fazla çıkmamanız gerekiyor. Esneklik, manuel şanzımanlı bir Golf satın alacaksanız mesela sizin yararınız olacak. Sizin her zaman yanınızda olacaktır. Çünkü otomobili birinci viteste kaldırdıktan sonra hemen ikinci vites seçebiliyorsunuz. Hatta neredeyse durma seviyelerine kadar üçüncü viteste bile devam edebiliyorsunuz. Bu motor 1000 devirden itibaren bu otomobili hareket ettirmekte zorlanmıyor. En azından düzlüklerde, yokuşlar tabii ki bunu yapamaz. En azından düzlüklerde 1000 devire kadar düştüğünde dahi vites değiştirmeniz, vites düşürmeniz gerekmiyor. Yani beklediğinizden daha az vites koluyla muhatap olabilirsiniz böyle bir otomobili kullanırken. Hızlı bir şekilde 6. vitesi seçerseniz, oranları gayet güzel ayarlanmış zaten. Hızlı bir şekilde 6. vitesi seçerseniz de 6. vitesi neredeyse tek bir vites oranı gibi kullanabilirsiniz ya da 6-5 üzerinde devam edebilirsiniz çoğunlukla şehir içerisindeki yollarda dahi. Bu motorun manuel şanzımanlı versiyonlarını kullanmayı kolaylaştırıcı bir özelliği. Bu da gerçekten de çok çok başarılı. Şanzıman, vites geçişleri gayet net. Hatta sportif bile sayılabilir. Hafiften metalik hisler veriyor. Rahat bir şekilde vites yollarını bulabiliyorsunuz. Yolları gayet uygun seçilmiş. Ne aşırı sportif çok kısa yollar var, ne de çok uzun uzun yollar var. Elinizi çok fazla hareket ettirmeniz gerekmiyor. Güzel bir şekilde oranlanmış bir şanzıman. Motorla da uyumu gerçekten iyi. Hiçbir viteste ya da hiçbir vites çok uzunmuş gibi hissettirmiyor. Şu anda mesela 6. vitesteyim. 80 km saat civarında bir hızla seyrediyorum. 2000 devrin biraz daha altında motor çeviriyor. Yani 6. vites dahi sadece otoyolda kullanılsın diye tasarlanmamış. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi alt ve orta devirler kullanıldığı için motorda şanzıman oranları da basit bir şekilde buna göre tasarlanmış. Yüksek hızlarda zaten yapacak bir şey yok. Orada devir çevirmek zorunda kalacaktır. Debriyajı yumuşak. Böyle de baktığınızda yoruculuğu da daha az olacaktır ama tabii ki bir manuel şanzımandan bahsediyoruz. Sonuç itibariyle trafik sıkışıklığında sürekli sol ayağınızın çalışması gerekecek. Vites değiştirmeniz gerekecek. Mesela manuel şanzımanlı araçlarda kahve içmek zordur. Eğer öyle bir alışkanlığınız varsa, yolda kahve içiyorsanız, ben içerim mesela. Beni her zaman zorlamıştır bu. Durumlar böyle. Motor şanzıman ikisiyle ilgili yakıt tüketimi merak edeceğiniz konulardan bir tanesi olabilir. TSI motor zaten tasarruflu olması, istendiğinde tasarruflu olmasıyla bilinen bir motordur. Burada da aynısı gerçekleşiyor. Sizin kullanımınıza tabii ki bağlı ama hiçbir zaman öyle aşırı yakıt tüketmesi beklenmez. Mesela bu aracın önceki sahibidir kuvvetle muhtemel, daha önce kullanan her kimse. Son 2000 kilometrede 25 kilometre saatlik ortalama hızla yakıt tüketimi 7,5 litre. Otomobilin göstergesinde yazan bunlar. Gerçekten güzel bir değer. Tasarruf öncelikli kullanılmış, düşük hızlarda kullanılmış ama zannedersem çok da dur kalk trafikte kullanılmamış otomobil. Çünkü dur kalk trafikte olsaydı biraz daha yüksek olması gerekirdi 25 kilometre saatlik bir ortalama hıza. Tasarruf potansiyeli her zaman yüksektir. Uzun yola çıktığınızda 6 litrelerin yarısından aşağısını görebilirsiniz. 6.3, 6.4 litre gibi tüketimler görebilirsiniz 100 kilometrede eğer dikkat ederseniz. Ve dediğim gibi şehir içerisinde böyle 7,5 litre, 7.6 litre gibi 100 kilometre tüketimlerle çok rahat bir şekilde idare edebilirsiniz. Performansına göre yakıt tüketimi gerçekten de düşüktür. Motorla, şanzımanla ilgili konular böyle. Bir özetleyecek olursam şöyle, eğer ki manuel şanzımanla ilgili bir sorununuz, özel bir sorununuz yoksa çok güzel bir seçenek. Şanzıman gerçekten başarılı, oranları gerçekten iyi. Böylece manuel şanzıman kullanmanın zahmetini biraz olsun sizden alıyor diyebiliriz herhalde otomobil. Ama Başta da söylediğim gibi sol ayağınızın çalışması gerekiyor bu otomobille birlikte. Diğer konulara geçecek olursak arkadan öne doğru onları da hemen anlatayım kısaca. Golf 7'yi merak ediyorsunuzdur belki. Bu içinde bulunduğum versiyon makyaj öncesine ait bir versiyon. Makyajlı versiyonun aralarında çok az farklar var. Çoğu kişinin anlayamayacağı farklar. Say deseniz mesela ben şu anda sayamam size. Bu sayede makyaj öncesi makyaj sonrası değer kayıpları üzerinde çok fazla şey değişmiyor. Bazı donanım farklılıkları var. Bunlara belki de bakmak gerekebilir. 380 litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Bagajda değişken bir zemin var ama bu araçta mesela tam boy stepne olduğu için zemini altta konumlandıramıyorsunuz. Stepneyi oradan çıkartırsanız zemini altta da konumlandırabilirsiniz. 380 litrelik hacim bu arada zemini altta konumlandırırsanız ortaya çıkıyor. Şu anda yani o kullanımda değil. Kuvvetle muhtemel 300 litre civarında bir bagaj hacmi sunacaktır size bu otomobil bu haliyle. Arka koltuklardaki diz ve baş mesafesi. Diz mesafesi sınıf ortalamalarında, baş mesafesi sınıf ortalamalarından biraz daha iyi. Golf'ün bu klasik tasarımı bunu sağlıyor. Düz tavan çizgisiyle bu elde ediliyor aslına bakarsanız. Bu sayede de arkadaki yaşam alanı işte kötü hissettirilmiyor. Hatta bu içinde bulunduğum araçta ki açık renk döşemelerle ferahlık algısı biraz daha iyi. Cam alanları geniş. Modern bir otomobil için bayağı geniş hatta. Bu sayede dediğim gibi ferahlık konusunda hiçbir sıkıntısı olmaz. Ön tarafa geçtiğimizde bir kompakt sınıf üyesinin bulabileceği en kaliteli kokpitlerden bir tanesine sahip bu otomobil. Golf 8'den daha iyi bir kokpit kalitesi var. Genel olarak baktığınızda çok daha detaylı bir şekilde düşünülmüş, çok daha incelikli bir şekilde düşünülmüş. Bu ne kadar enteresan bir <laughs> durumdur ya. Sol şerit boşken niye böyle bir şey yapıyor insanlar acaba? Gerçekten garip oluyor bazen insanlar. Her neyse, gerçekten detaylı bir şekilde düşünülmüş. Kalite algısı konusunda çok çok başarılı. Lakeler her tarafı sarıyor. İkinci elde böyle bir araç satın alırsanız lakelere biraz ilgi gösterdiğinizde ilk günkü algısına yine kavuşma şansı var. Lakelerin böyle bir güzelliği var. Kolay çizilirler. Nispeten kolay çizilirler daha doğrusu. Dikkat etmezseniz kolayca çizilebilirler. Ama sonrasında bunu telafi etmek de çok da zor olmuyor. Bunun dışında yumuşak malzemeler, sağda solda güzel dekoratif unsurlar bu otomobili ayrıcalıklı bir konuma taşıyordu. Zamanında da şu an itibariyle de bugün de güncel kompakt sınıf üyeleriyle kıyaslasak bu otomobili onlardan çok da geri kalmaz. Göreceli unsurlar konusunda belki geri kalır. Belki daha modern görünümlü kokpitler vardır ama diğer konularda gayet iyidir. Bu araç Comfortline donanıma sahip bir araç. 5 inçlik bir dokunmatik ekranı var. Küçücük bir ekran bu. Çözünürlüğü öyle çok da iyi değil. Pikselleri çok rahat bir şekilde görülüyor yazıların. Ufak tefek grafikler de var burada. Uğraşılmış onlar için ama çok da rahat izlenebildiğini söylemek zor tabii ki 5 inçlik bir ekrandan ama dokunmatik bir ekranınız var. Apple CarPlay vesaire bulunmuyor ama USB'den telefonunuzu bağlayabilirsiniz ya da Bluetooth'tan yine telefonunuzu bağlayıp mesela müzik dinleyebilirsiniz bu ekran üzerinden.
Fiziki düğmeleri var. Kullanımı da rahat. Keşke ses düğmesinin ortasındaki sembolde sabit kalsaymış. Kalite algısına bir katkıda daha bulunurmuş. Analog bir gösterge tablosu. Makyaj öncesinde zaten tek seçenek buydu diye hatırlıyorum. Ortasında bir bilgi ekranı var. Analog göstergeler rahat takip edilir. Buradaki de öyle kocaman bir analog saat var önünüzde, sonuçta her şeyi rahatça görebiliyorsunuz. Bilgi ekranından da direksiyon üzerindeki menülerde dolaşarak farklı bilgilere ulaşmanız mümkün oluyor. Saklama alanları, kapı iç cebi mesela gerçekten çok güzel. Genişliği güzel. Uzunluğu güzel. Ön tarafında büyük şişeler için bir bölmesi bulunuyor. Vites kolunun önünde bir saklama alanı var. Garip bir kapağı olan bir saklama alanı var. Güzel bir saklama alanı burası. Altında kalın bir plastik var. Koyduğunuz eşyalar ses çıkarmasın diye burada bir USB portu da bulunuyor. Vites kolunun arkasında çok da kullanışlı olmayan bardaklıklar var. Büyük bardaklar için uygun olmayacaktır ama kıskaçları var mesela daha ince kutular için ya da bardaklar için rahat etmeniz adına. Onun da bir kapağı var yine. Yine enteresan bir kapak. Kol dayanağının altında yine bir göz daha bulunuyor. Genel olarak kokpitte böyle. Sürüşün kalan bölümlerini hemen anlatayım size. 1.4 litrelik TSI motorlar 120 beygirden daha fazla güce sahip olduğu için Golf 7'de baz alınan güç seviyesi 120 beygirdi. Altındaki motorlarda torsiyon çubuğu vardı. Üstündeki motorlarda arkada çok kollu bağımsız aks vardı. Yani bu araçta da arkada çok kollu bağımsız aks bulunuyor. Sürüşü gerçekten çok güzel bir otomobilin. Şu anda 2016'da olduğumuza, 2016 model olduğuna göre 6 yaşında bir otomobil, dediğim gibi 50.000 kilometrede bir otomobil hala da bu başarısını aslına bakarsanız koruyan bir örnek. Comfort Line'la birlikte gelen nispeten yüksek yanaklı lastikler daha küçük jantlarla birlikte konfor konusunda daha da fazla ileriye gidebiliyor. Büyük jantlarla biraz daha tabii kısıtlanabilir konfor seviyesi. Hem darbe sönümleme hem de filtreleme başarısı gerçekten çok iyidir bu otomobilin. Bu da günümüzdeki modellerle çok rahat bir şekilde yarışabileceği bir konu Volkswagen Golf'ün. Dinamik sürüş konusunda, sürüş keyfi konusunda direksiyonu çok güzel ayarlanmıştır otomobilin. Ne otoyolda ne de şehir içerisinde sizi yormaz. Park manevraları için yeterince yumuşaktır. Yüksek hızlar için yeterince kararlı ve ağırdır. XDS sistemi bulunuyor bu otomobilde de. Yeni güncel Volkswagen modellerinde olduğu gibi torkla yönlendirme yapabiliyor. Siz gaza bastığınız sürece ön tekerlekler gerçekten çok başarılı tutunabiliyor. Gazdan ayağınızı çekerseniz beklediğinizden biraz daha erken bir önden kayma hissedebiliyorsunuz ama mesela bu konuda da Golf 8'den daha iyi Golf 7. Sürüşün genel halinde Golf 8'den daha başarılı. Golf 8 konusunda bazı önemli eksikler var ya da bazı geri gidişler var. Böyle kabullenmek gerekiyor yeni Golf neslini. Anlatmam gereken başka yol sesi mesela çok fazla lastik yuvarlanma gürültüsü duyulmaz. Tabii lastik seçimleri ikinci elde satın alırken aracın üzerindeki lastik markalarına da bakmanız lazım. Lastiklere de bağımlı bu konu sonuç itibariyle. Onun dışında motor sesi çok fazla iç mekana sızmaz. Çok Sakin bir motor sayılmaz günümüz ortalamalarına göre, mırıl mırıl arkada tamamen kendisini unutturan bir motor değil. Biraz homurtusu var ama çok da rahatsız edici değildir. Otoyol hızlarında bile rahatsız edici olmaz. Anlatmam gereken başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Yok. Zaten Otoshops'a da geldim. Sonuca bağlayacak olursak manuel şanzımanın kullanımı gayet rahat bir, belki biraz daha az yorar sizi diğer manuel şanzımanlı modellere göre, versiyonlara göre biraz daha az yorar sizi belki. Durum böyle. Düşük tüketim, nispeten zengin sayılabilecek bir donanım seviyesi ve küçük sınıf seviyesinde bir fiyatla birlikte geliyor. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.